Practice makes perfect.
Arkadaşlar kış ayları başladı. Fitness'a gitmek istemeyenler için evde kendiniz bir ekipmanlarınızı alarak sürekli bu antrenmanları yapabilirsiniz. Sporla kalmak istiyorsanız, vücudunuz genç kalmasını istiyorsanız elli yaşından sonra da e, evde pratik yapabilirsiniz her zaman. Calisthenics hareketlerini de e, istikrarlı bir şekilde yaparsanız zor diye bir şey yoktur. Yeterince çaba gösterdiğimiz sürece her şeyi yapabiliriz. E, videonun başına koyduğum e, Ronaldo'nun videosunda da pratik mükemmelleştirir mottosuyla yapıyorum. Anlamayanlar için söyleyeyim dedim. Onun için her videonun başına koyuyorum. Pes etmek yok. Her zaman yapmaya devam ediyoruz. Ben yaptığım hareketlerin, calisthenics hareketlerinin çoğunu ilk baş aklımda canlandırıp aşamalarını e, gerçekleştirerek bu aşamalı olarak güçlendirerek kendimi sonuca ulaştıracak hareketleri yapıyorum. E, güzel bir vücut için ve estetik hareketleri yapabilmemiz için bu aşamaları geçmemiz gerektiğini düşünüyorum. Siz de beni videolarımı izleyerek calisthenics hareketlerini yavaş yavaş çıkarabilirsiniz. Yeni videolar çekmeye devam edeceğim inşallah. Archer'la başlıyorum. Güzel bir esneklik oluyor bu. Calisthenics hareketleri esnekliğimizi de güzelce altyapısını oluşturmamızı sağlıyor. Siz de daha esnek bir vücut için calisthenics hareketlerini yapabilirsiniz. Antrenmanıma Bulgarian squat'la devam ediyorum. Tek bacak squat'a giden yolda. Hem güzel bir egzersiz. Güzel bir şekilde güçlendirecek inşallah.
Her antrenmana üç set yapıyorum. Tek tek bacaklara üçer set. Arkadaşlar set aralarındaki dinlenmeler otuz saniye kırk saniye falan. Onlar hikaye aslında. Nefes kontrolümüzü sağladığımızda diğer sete geçebiliriz. Böyle daha verimli oluyor. Size de böylesini tavsiye ederim. Şimdi sehpa destekli pistol squat yapacağım. Yavaş iniyoruz. Elimizi öne vererek ağırlık merkezimizi kaydırıyoruz. Böylece ileride desteği kaldırdığımızda yapmamız gereken şeye daha yakın bir hareket şekline geçmiş oluruz.
Ağırlık merkezimizi nasıl kaydırmamız gerektiğini böylece kavramış olacağız. Denge problemimizi çözersek pistol squat'ta çıkacaktır. Destekli pistol squat'la devam ediyoruz. Bir, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bakalım onunla yapabilecek miyim? Pek olacağını sanmıyorum ama. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Temel egzersizlerimizden squat'la antrenmana devam ediyorum. Ben otuz iki kilo ağırlık var. Onları kullanarak antrenmanıma devam ediyorum. İki, beş, altı, yedi, sekiz, Kalf antrenmanıyla son antrenmanımı yapıyorum. Hızlı yükselip yavaş iniyoruz. Topuğumuzu tam yere temas ettirmiyoruz. Parmak ucumuzla yükselebildiğimiz yere kadar yükseliyoruz. Çok tek, az ağırlık, çok tekrar bunda faydalı oluyor. Kalf gelişimi yavaş olan bir kas grubu. Onun için her gün yapabilirsiniz. Her gün yapmanızda bir sıkıntı yok. Çabuk yoruluyor, ertesi güne ağrısını çok hissettiriyor ama zamanla alışacaktır. Artık acı hissetmediğinizde, antrenman yeterli olduğunu düşünmediğinizde tek ayağınızın üstünde ağırlığını artırabilirsiniz ama çok tekrar yapmaya özen gösterin. Bu şekilde daha çok faydası olacaktır. Gelişime, gelişimin hızlı olması için. Takip etmeyi unutmayın. Sizin desteğiniz oldukça bana motivasyon geliyor. Yorumlarda da antrenman verimli geçti mi diye yapabilirsiniz.
Videomu çekin. Bir abone olmayı unutmayın. Her zaman bana gelin.